Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Batu, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 3. bölümünü çekiyoruz. Odun vardı azıcık. Ben şu üstü kapayabildiğim kadar kapadım. Bakalım başka odun var mı? Yok. O zaman hemen odun kasmaya gidelim. Bence o çatıyı kapattıktan sonra bir kömürle torç yapalım bu bölüm. Benim bu bölüm amacım o. Ocak yapmak, torç yapmak. Hemen şöyle ağaçlardan bolca lazım olacak gibime geliyor benim. Ben şöyle bolca ağaç alayım, zaten balta bitmek üzere. Diğer bölüm ya tarlaya çiftlik inşa etmeye başlarım. Ben crafting table'ımı koyayım. Sonra zaten kırık taş toplamaya giderim. Taş toplamaya giderim. Taş. Of. Köşeye koyacaktım işte bunu. Bu ara bir level olmuşuz. Şimdi hemen şöyle ben craftlayayım şuradan. İki tane. Üç tane daha. Çünkü çok harcamak istemiyorum. Odun kömürü yapacağım. Isınmak için o lazım olacak. Onun için de fırın lazım olacak. O yüzden pardon, yanlış şeyler yapmayalım. Tam bitti. Yetmedi, yetmedi. Tamam olsun zaten onu ısıtırken lazım olacak. Ya şimdi ben şuraya bir tane chest yapayım. Hemen şöyle chest kaç odun? Tamam. Chest'imi yaptık. Ya şunları şöyle koyuyorum ya. Hiç hoşuma gitmiyor. Şöyle şuraya koyayım. Odunları bırakayım. Çubuğu bırakayım. Baltayı bırakayım. Kılıç kalsın. Bunları bırakayım. Bunları bırakayım.
Tüy ne işime yarayacak? Bunları bırakayım. Bir de bunları alayım. Tamam. Şöyle hemen toparlayayım. Tam oldu. Açmayayım. Açlığım var. Ama fırın kadar dayanabilirim. Normal kömür bulduk. O zaman kömürle torç yaparız. Hop hop hop. Zar zor aldım. Zar zor. Şöyle alacağım. Tamam. 6. Şunu da alıp şöyle inip alıp hop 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 çıkıp 8, şuradan 9. alıp hoppala inip şurada bir tane daha var. Kırabilecek mi? Kırar. Son saniyede. Suya düşme. Tamam. Ama şöyle. Çakmak da yaparım ama şu anda ben onları yapmak istemiyorum. Kömür bulmamız iyi oldu. Ama ben taş niye almadım? Onu hiç mi hiç bilmiyorum. Niyeyse taş almadım. Şuradan 2-3 torç bize yeter ya. 4 torç yeter.
Ama zaten bir tanesi bizi aydınlatıyor. Şöyle her köşeye bir tane koyarsak şu crafting table çekip bunu gene koyup her köşeye bir tane torç koyarım. Hiç sorun olmaz. Bana göre buraya bir tane kır şunu. Buraya bir tane. Başka şurada da bir tane var. Burada bir tane bitti. Bu kadar. Şimdi torçları yaptık. Ne yapabilirim? Ağaç aldım. Evi tamamladım. Torç yaptım. Hemen gidip şuradaki ben çitleri alayım. Diğer bölüm için hemen bakalım. 55 5 daha var. Uzun olmasını istemiyorum da. Şöyle çitleri alayım. Tarla için. Tarlayı şuraya yaparım. Şuraya şöyle. Daha kır şunu. Çünkü oraya çit kapısı koyacağım. Zaten son bir tane kalmış. Bunu buraya koydum mu? Tamamdır. Hemen şuradan alırsam. Şu kömürleri koyayım. Şu etleri de koyayım. Şunu yiyeyim. Olduğu kadar olmadığı kadar. Şuradan çubuk, odun, bu ve yat. Arkadaşlar ben videonun burada sonuna geldim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmezseniz beğenmemeyi, kanalıma abone olup yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bay bay.